Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Samet ve bugün sizlerle birlikte tahmin edin ne oynuyoruz? Tabii ki de hmm, Mobile Legends LOL artık siz ne diyorsunuz? Sesini kısalım. Hemen maçımıza girelim çünkü maçta bayağı bayağı uzun sürüyor. Daha çok Mobile Legends videolarının ya da LOL videolarının gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like attıkça devamları gelecektir. Bu arada son saniyelere kadar kudurtacağım <laughs> yani. Aslında kudurtamam. Çünkü videodayım. Videoda olmasam kudurturdum. Burada hemen Mia'yı seçelim. Mia güzel karakter. Çok kişi zaten Mia'yı seçiyorlar. Çünkü Mia bayağı iyi karakter. Bu arada arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Şu an bir yerde oturuyorum ve oturduğum yer çok sallanıyor. Baş diyor. Ne diyelim? Resine bir tane tıkladım. Bruno, Mia, ben, Salber, Robbie. Bunlar bende niye gözükmüyor? Ya. Ben de bunu aldım zaten. Şu üçü, dördü, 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 üçü, üçü, dördü, üçü. Evet, maçımız başlayacak. Şuraya da geçmemiz gerekiyor. Hemen hepimiz yüzde yüz olsun. Başlayacak. Din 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 din. Bu arada arkadaşlar fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hangi oyunu çekeyim isterseniz. Eğer hangi oyunu çek derseniz onu çekeceğim. Mobile. Tamam. Ben diyorum orada niye spawnlandım. Ee, arkadaşlar bugün normalde şey videosu gelecekti. Ne onun adı? Skyblock videosu gelecekti. Skyblock videosunu ben hmm, dosyalardan silmişim yanlışlıkla. Aslında sildiğim iyi oldu. Çünkü arkadaşlar like atmıyorsunuz. Like atın, kanalıma abone olun. O zaman silmem. Şaka yaptım arkadaşlar. Bu arada ondan değil. Hmm, ne onun adı? Ses zaten gelmiyordu arkadaşlar sesi. Dün sesi gelmiyordu zaten. Dün sesi gelmediği için o aslında birazcık da iyi olmuş oldu. Şuradan birazcık level kasılalım. Bana niye vuruyorsun ya şimdi sen? İlla kilini mi çalayım ya? Hadi ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım. Yeah, ben aldım. Dur. Dur. Saldırı hızını arttıralım. <laughs> Abi ben ne kadar dıt birisiyim ya. Klini, klini, klini çaldım. Söyleyemedim abi. Aha bizimki öldü. Aha. Allah ben öleceğim, ben öleceğim. Şuraya canımı doldur. Heh, bizim bizim adammış bu, tamam. Vur kuleye, vur kuleye, vur vur kuleye, vur kuleye, vur kuleye, vur kuleye. Arkadaşlar eğer like atarsanız LOL videosunun ya da ee, bilmiyorum işte arkadaşlar bunun devamı gelecek. Artık siz hangi ismi diyorsunuz, LOL mu diyorsunuz, Mobile Legends mi diyorsunuz yoksa League of Legends mi diyorsunuz? Bir sürü ismi var yani arkadaşlar.
Bu arada şunları keselim keselim keselim. Bu arada arkadaşlar, isterseniz beni ekleyebilirsiniz. Belki birlikte oynarız. Sonraki tur veririm I D'mi falan, ismimi ismimi zaten ismimi görmüşsünüz ama hangi, hangisiyle olduğunu bil. Ben çaldım yine. <laughs> Şu an bana sövüyorlar. <laughs> Şu an bana sövüyorlar bence. Sövüyorlar şu an bana. Çocuk bana sövüyor şu an. <laughs> Abi komedi ya, komedi, adamın kilini çalmışım. Bu arada şunu, şu kuleyi bir alamadık ya. Yarım saat sürdü. Hadi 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 alıyoruz. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Ah tamam. Şimdi şunları vuralım ha. Bot geldi. Aha kaç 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 kaç. Baba topuk. Topuk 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 topuk. Gel şimdi, gel bakayım. Sen gel bakayım şimdi, gel bakayım, gel bakayım, gel buraya. Gel buraya. Pençeye bastım, bunu bastım. Ha, ben aldım, ben aldım. Tamam neyse. Gelme gelme gelme. Şimdi gel. Gel buraya, gel buraya buraya. Yağmur yağıyor üstüne. <laughs> Kudurum. Mega kill. Orada Kızılay'dan mesaj geldi. Bakmayın ona, siz görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz. sekiz bir yeniyoruz lan. Heh, böyle kaçarsın işte. Topukluyucu. Böyle kaçarsınız işte. Çok güzel ya, bu karakteri çok seviyorum. Çok uzaktan vuruyor ya, o, o muhteşem oluyor, muhteşem. Bir bak yine geliyor. Oha. on metreden vursaydın kardeş. Bak bak bak, fake'e bak, fake'e gel be. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Aha. Gel buraya, gel buraya. Gel. Gel. Ne oldu, yemedi mi? Yemez. Evet. Aha. Şey geliyor, küçük bosslar geliyor. Küçük bosslar. Ha bak. Sen bak oğlum, adam olmadın. Sen adam olmadın. Seni illa döveceğiz böyle. Döveceğiz ki anlayacaksın. Ne kadar dövülürsen o kadar dövülmüş oluyorsun. <laughs> Bu lafı kim buldu ya? Çaktırmayın, aslında ben buldum. altı seviye olduk. Bu arada çok boş yapıyorum. <laughs> Boş yaptığım için özür dilerim. Çünkü ben boş bir insanım arkadaşlar. Boş insanlar boş konuşur. Boşsan boş boş konuşmaya devam etmeliyiz. Tamam neyse tamam. Bu arada arkadaşlar, like atırsanız yenisi gelecek. İzleyenlerin yüzde doksan dokuz nokta dokuz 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 dokuzu like atmadığı için ağlıyorlar şu an. Like atın arkadaşlar. Like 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 like. Oha, ikisini de keseceğim. İkisini de keseceğim. İkisini de keseceğim. Gel buraya. İki kişi kestim lan. Yuh. Aslında şey olduğu için, seviyem falan düşük olduğu için olabilir.
Gel buraya gel gel gel. Çaktım topluyorum. Sen buraya gel bakayım. Sen çocuk adam, çocuk adam, çocuk adam, çocuk adam, çocuk adam, çocuk adam, çocukları, çocukları. Gelme gelme teyze gelme. Tamam. Gel buraya gel buraya gel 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 gel. Gel bakayım gel buraya sen buraya gel buraya gel buraya gel. Gel gel gel. Hani iki kişi de alırsınız tabi. Aha. Duvar arkası oluyor. Ben oraya pusarsam beni görüyor mu? Görüyor. Görüyor harbi lan. Ben gidiyorum güle güle. Üsse dönelim. Üsse üsse. Üssümüze döndük. Canımızı kazanalım. Kazanalım. Canımızı kazandıkça kazanalım. Kazandıkça kazanmaya devam edelim. Daha bu sefer şu ortadan mı gitsek? Yok ya. Burası zaten komple yıkılmış. Aa, şu komple yıkılmış lan. Şöyle gidelim. Şuradan göremiyorum. Ay. Şöyle arkadaşlar şurası komple yıkılmış. Ama bizim adammış. Geliyorum. Necmettinler. Ey canınız olacağım. Ha, öldü lan. Ha buradaymış. Biliyorum. <laughs> Yine ben çaldım. Abi kuduruyorlar şu an. Kuduruyorlar, kuduruyorlar, kuduruyorlar. Hadi ben onu çalamadım. Ama ben mi çaldım onu da? Neyse bas bas bas. Büyük ihtimal alamayacağım onları ama. Olsun. Şunu tekrar bas. Hı. İki, iki de dedi. İkisini de ben mi aldım? Şeyde izlerim. Neydi? Montajda. Montajda bakarım. Rakip kulesi bitiyor. Bitiyor, bitiyor ve bitti. Kazandık. Nine game over. Ben şu an bir milyon kupalardayım. Sanıyor musun ki? Hep buralardayım. Gördüğünüz gibi mükemmel. beş seviye oldum. Çok muhteşem bir maçtı. Biraz az versen istersen. Allah Allah. Bu arada M V P olduk. M V P. M V P on dört kill. on dört kill. Hiç ölmemişim lan. Oha. Hiç ölmeden maç bitti. Vay anasını. otuz iki üç yenmişiz lan. Bu arada yine başladım oyuna. Ama isterseniz V S'ye açın. yüzde doksan dokuz ihtimalle ka- kaybederim ama olsun arkadaşlar. Ee, belki arkadaşlar kötü oynuyorsunuzdur. Ben bu oyuna yine başlamadım. Önceden de oynuyordum biraz. Ha yine açıldı. Neyse. Güzel değil zaten. Şunlar geldi. Bunları da açalım hemen. Aç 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 aç. Bir daha buraya tıklayacağız ya. Neyse. Açtım. Geri gelelim. Şunları açalım. Match açıl. Şunları alalım alalım alalım. Orada bir tane aklımda adam var. Onu almak istiyorumdur. Şey var şunu. Şu şu.
beş tane. Neyse su sonra açarım. Kilidi aç diyor. Açtık, tamam. Bir kerecik yükseltelim. Yeter, çok yükselttik. Şuraya bakalım bunda ne diyor. Aha. İnfaz. Tamam, maça başlayalım o zaman. Maçımıza başlayalım. Ha, bunda da sesli konuşma var. Çok iyi ya. Sesli konuşma olan oyunları çok severim. Ama bir şey oyunda yok. Minecraft. Bir Minecraft da yok galiba. Benim oynadığım oyunlara göre. Bu arada infaz nasıl bir şey? Kahramanlar kısa sürede yüksek. Güçlü güçlü. sekiz azaldı. Pençe. Bir kere intikam kullanalım. İntikamlı infaz mı ne? Hızlıca geçtim orayı, görmedim. Bu arada güzel karakter Mia. Mia mıydı? Evet, Mia. Çok güzel. Neyse tamam. Burada takım arkadaşlarımızla konuşabiliyoruz ama konuşmayacağım. Bilmiyorum, canım istemiyor. Bu arada kaç dakika olmuş video ya? Ona bakmadım. Ha, on dakika olmuş. Keşke bu maça girmeseydim. Evet arkadaşlar, direkt işte şey oyundan çıktı. Arkadaşlar şurada gördüğünüz olan bütün oyunları videolarını çekeceğim. Videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Daha çok LoL videolarını, Mobile Legends ya da bir şey bir şey videolarını size gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize bakın. Görüşürüz ve bay bay.